Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık, en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere, fiillerin aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerin çalışma mantığına bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan farklı terimler, ifadeler, kelimeler öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz, cümle tercümesi yapıyoruz ve iyice pekiştiriyoruz, birleştiriyoruz. Serimizin seksen sekizinci videosuna geldik. To sit, oturmak demek. Kolay bir fiil. Fiilin çalışma mantığı Türkçe karşılığıyla aynı. Bu arada önce İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin listesini bir giriş videosunda çalışmıştık. Giriş videosunun kartını da biraz sonra ekleyeceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Yine unutmadan süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız. Giriş videosunun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil. Seyretmediyseniz buradan ulaşarak seyredip çalışabilirsiniz. Bu serinin hangi sıralama ile gittiğini de görmüş olursunuz. Daha önce soran olmuştu. Farklı birkaç videoda cevap verdim. Burada da söyleyeyim. Hocam biz İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiili gördük. Başka bir kaynakta İngilizce'de en çok kullanılan iki yüz fiili gördüm. Bunlardan farklı olanlar var, nasıl oluyor diye soran olmuştu. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil listesini kendim hazırladım. Farklı kaynaklarda bulduğunuz listelerden farklılıklar olabilir ama mantıken çoğunun aynı olması, tutması gerekiyor. Öyle düşünün. To sit Türkçe oturmak karşılığını verir. İki tane basit cümle. Please sit down. I need to talk to you. Lütfen otur, seninle konuşmam lazım. Şöyle bölelim. Sit down diye kullanılıyor. Bakın. Bunları hep aklınızda tutun. Bunlara hep dikkat edin. Burada to need fiili var. İhtiyacı olmak demek. Daha önce çalışmıştık. Talk to you. Seninle konuşmaya ihtiyacım var. Seninle konuşmam lazım. Seninle konuşmam gerek gibi tercüme edebiliriz. You've been, you have been sitting for hours. Aren't you bored? Saatlerdir oturuyorsun. Sıkılmadın mı? Bakın şuraya bir çıkartalım şöyle. You have Been öncelikle. Geçmişte başladı, hala devam eden bir olay var. Sen saatlerdir oturup duruyorsun. Burada ne var? Bakın. Be bored, sıkılmak demek. Şimdi gördüğünüz gibi fiilimizin çalışma mantığı çok kolay. Şimdi birazcık detaylara geçebiliriz. To sit fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Yine yıldızımızı atalım. Hepsini yazıp ezberlemeye çalışın ve uygun başlıklarda kullanmaya çalışın. Size artı puan getirecektir. Sit down, oturmak demek. Sit face to face, karşılıklı oturmak demek. Sit down to a meal, sofraya oturmak demek. Sit next to someone, birinin yanına oturmak. Sit for an exam, bir sınava girmek demek. Sit up all night, sabaha kadar oturmak, sabahlamak demek. Sabaha kadar uyumamak. Sit close together, dip dibe oturmak, çok yakın oturmak. Bedsit, tek odalı daire demek. Yani yatak ve oturacak bir yer gibi düşünebilirsiniz. Stüdyo daire demek. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Sit down, oturmak. Sit face to face, karşılıklı oturmak. Sit down to a meal, sofraya oturmak. Sit next to someone, birinin yanına oturmak. Sit for an exam, sınava girmek. Sit up all night, sabaha kadar oturmak, sabahlamak. Sit close together, dip dibe oturmak. Bedsit, tek odalı daire, stüdyo daire demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını iyice öğrenip pekiştirelim. Would you, would you like to sit for a while? Birazcık oturmak ister misin? Sit down and take your pen. Otur ve kalemini al. Bakın emir cümlesi. Sit down and take your pen. May I sit next to you? Yanına oturabilir miyim? Yanınıza oturabilir miyim? Kalıp cümle. Günlük hayatta kullanılabilir. My father likes to sit in the rocking chair. Babam sallanan sandalyede oturmayı sever. Bakın burada fiilimiz var. Şuraya bir yıldız atalım. I like, I don't like daha önce çalıştığımız bir konu bu. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak izleyip çalışabilirler. Maybe we should sit down and think of a solution. Belki de birazcık oturup bir çözüm düşünmemiz lazım. Şimdi cümleleri tekrar bir okuyalım. Would you like to sit for a while? Birazcık oturmak ister misin? Bu arada bu konuyu da daha önce çalışmıştık. Onun kartını da ekleyelim. Sit down and take your pen. Otur ve kalemini al. May I sit next to you? Yanına oturabilir miyim? My father likes to sit in the rocking chair. Babam sallanan sandalyede oturmayı sever. Maybe we should sit down and think of a solution.
Belki de oturup bir çözüm düşünmeliyiz. Hemen şuraya bir yıldız atalım unutmadan. Would like konusu. Daha önce çalıştığımız bir konu. Videonun kartını buraya ekledim. Yine isteyenler buradan ulaşarak izleyip çalışabilirler. I prefer to sit and talk face to face. Oturup yüz yüze konuşmayı tercih ederim ben. We sat at home all day on the weekend. Hafta sonu biz tüm gün evde oturduk. Biz dışarıya çıkmadık. You can't sit in two chairs at the same time. Aynı anda iki işi yapamazsın. Bakın, aynı anda iki sandalyede oturamazsın gibi birebir tercüme edebiliriz ama verdiği anlama bakmamız lazım. Aynı anda iki işi yapamazsın. Bunu da böyle olduğu gibi alıp ezberleyip uygun yerlerde kullanabilirsiniz. Hatta böyle cümleleri pek çok farklı başlıkta kullanabilirsiniz. Öyle düşünün. Did you hurt your arm? Sit down and let me see. Kolunu mu incittin? Otur da bir bakayım. Otur da bakmama izin ver. Daha önce çalıştık. İzin vermek diye direkt olarak karşılığını düşünebiliriz. Rex, stop thinking and sit down please. Rex, düşünmeyi kes de otur lütfen. Düşünmeyi bırak da otur lütfen. I prefer to sit and talk face to face. Oturup yüz yüze konuşmayı tercih ederim. We sat at home all day on the weekend. Hafta sonu tüm gün evde oturduk. You can't sit in two chairs at the same time. Aynı anda iki işi yapamazsın. Yapamazsınız. Did you hurt your arm? Sit down and let me see. Did you? Did you? Kolunu mu incittin? Otur da bir bakayım. Otur da bakmama izin ver. Rex, stop thinking and sit down please. Rex, düşünmeyi bırak ve otur lütfen. Birkaç tane daha cümle yapalım, cümle tercümesi yapalım. Sonra videomuzu tamamlarız. Why don't you sit down and rest and I will get you some coffee and cake. Neden oturup dinlenmiyorsun? Birazcık dinlenmiyorsun. Ben de sana kahve ve pasta getireyim, getireceğim. I need to sit down for a minute. I'm so tired. Bir dakika oturmam lazım. Bir dakikalığına oturmam gerekiyor. Ben çok yorgunum. Tired, yorgun. Let's just sit here and wait a bit. Burada oturup birazcık bekleyelim. Hadi. I can't sit here all day. I have work to do. Burada bütün gün oturamam. Yapmam gereken işler var. Why don't you sit down and rest? And I will get you some coffee and cake. Neden oturup dinlenmiyorsun? Ben de sana kahve ve pasta getireyim, getireceğim. I need to sit down for a minute. I am so tired. Bir dakikalığına oturmam gerekiyor. Ben çok yorgunum. Let's just sit here and wait a bit. Burada oturup birazcık bekleyelim. I can't sit here all day. I have work to do. Burada bütün gün oturamam. Yapmam gereken işler var.
Ve the end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Serimizin seksen sekizinci videosunda to sit, oturmak fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin çalışma mantığına baktık. Fiille oluşturulan, kullanılan terimler, ifadeler öğrendik ve örnek cümleler, cümle tercümeleriyle hepsini birleştirdik, pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve çok kişiye ulaşıyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu serinin devamında gelecek videolardan, farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.